Merhaba. Komşunuzun çocuğu iki yaşında bezi bırakmış. Kayınvalideniz veya anneniz, biz sizi bir yaşında alıştırmıştık diyor. Sosyal medyada üç günde tuvalet eğitimi postları görüyorsunuz. Ve siz kendi kendinize o endişeli soruyu soruyorsunuz. Ben tuvalet eğitiminde geç mi kaldım? Neyi yanlış yapıyorum? Değerli ebeveynler, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz Ebeveyn Akademisi'nde bu sürece tuvalet eğitimi demiyoruz. Biz bunu çocuğumuzun bedensel sinyallerini okumayı öğrendiğimiz bir iletişim süreci olarak görüyoruz. Ve bu nedenle de bilimsel literatürde yer aldığı gibi Elimination Communication, yani tuvalet iletişimi diyoruz. Ve sizden bu sürece bakış açınızı gözden geçirmenizi istiyoruz. Bugün o eğitim gözlüğünü çıkarıp yerine iletişim gözlüğünü takacağız. Peki bu iletişim gözlüğünü taktığımızda ilk görmemiz gereken şey nedir? O doğru zamanı nasıl anlayacağız? İşte burada yirminci yüzyılın en büyük pediatristlerinden Harvard'lı Doktor T. Berry Brazelton'ın bilgeliğine kulak vermemiz gerekiyor. Doktor Brazelton, o dönemde çok popüler olan katı, takvim odaklı ve ebeveynin yönettiği tuvalet eğitimi metotlarına karşı çıkmıştır. O, bu sürecin bir eğitim veya yetişkinin başarısı olmadığını savunur. Ona göre bu, çocuğun kendi bedeni üzerinde kontrol sahibi olduğu, kendi içsel motivasyonuyla başardığı, yani çocuğun kişisel bir zaferidir. Sizin göreviniz, ona bir şey öğretmek değil, ona bu kişisel zafere giden yolda sadece destek olmak, cesaret vermek ve doğru ortamı hazırlamaktır. Doktor Brazelton bize ebeveynlikte tek bir doğru takvim olmadığını öğretir. O, her çocuğun kendi eşsiz bir gelişim takvimi olduğunu ve bizim görevimizin takvimi zorlamak değil, takvimin sayfalarını doğru okumak olduğunu söyler. Onun bu çocuk odaklı yaklaşımına göre tuvalet eğitimi bizim başlattığımız bir süreç değil, çocuğun hazır olduğunda bizi davet ettiği bir yolculuktur. Peki, bu çocuk odaklı yaklaşım neden bu kadar önemlidir? Çünkü süreci bir güç savaşına dönüştürmeyi engeller. Çocuğun bu çok hassas dönemde kendi bedenine karşı utanç veya yetersizlik gibi negatif duygular geliştirmesinin önüne geçer. Bu sayede çocuk kendi bedenini anlamayı ve ona güvenmeyi öğrenir. Bu, sadece tuvalet alışkanlığı değil, hayat boyu sürecek bir öz saygı ve beden olumlama dersinin temelidir. Yani ben çocuğuma tuvalet eğitimi vereceğim demek yerine ben çocuğumun bana hazırım demesini bekleyeceğim ve o sinyalleri okumayı öğreneceğim demek tüm süreci bir savaştan bir takım oyununa dönüştürür. Şimdi gelin o sinyallerin ne olduğuna yakından bakalım. Sevgili anne babalar, ben Ebeveyn Akademisi'nin erken çocukluk dönemi rehberlerinden Elif.
Bugün takvimleri, üç gün formüllerini ve sosyal baskıyı bir kenara bırakacağız. Ve çocuğunuzun size "ben artık hazırım" dediği o beş temel bilimsel işareti nasıl okuyacağınızı konuşacağız. Değerli anne babalar, şimdi size birinci işaretimizi söylüyorum. Fiziksel hazırlık, yani gelişen mesane kontrolüdür. İlk ve en somut işaretimizdir, fizikseldir. Bebeğinizin bezi gündüzleri en az iki saat kuru kalabiliyorsa bu, onun mesanesini kontrol eden sinir sistemi yollarının olgunlaşmaya başladığının bir kanıtıdır. Artık çiş yapma eylemi sadece bir refleks olmaktan çıkıp kontrol edilebilir bir eyleme dönüşmeye başlıyor demektir. Değerli ebeveynler, ikinci işaretimiz ise bilişsel hazırlık, yani soyut düşüncenin ilk adımlarıdır. Sizi tuvalete kadar takip etmesi veya sifonu çekmeye çalışması sadece bir merak değildir. Bu, beynin neden sonuç ilişkisi kurmaya başladığının, yani soyut düşüncenin ilk tohumlarının atıldığının bir işaretidir. Bu kutuya oturunca bir şey oluyor ve arkasından sifon çekiliyor gibi karmaşık bir bağlantıyı artık kurabiliyordur. Sevgili anne babalar, üçüncü işaretimiz ise dilsel hazırlıktır. Yani ben ve beden farkındalığıdır. Çocuğunuzun çişim geldi diyebilmesi sadece yeni kelimeler öğrendiği anlamına gelmez. Bu, onun kendi bedensel farkındalığının arttığını ve bu içsel hissi bir dil sembolüne dönüştürebildiğini gösterir. Bu, öz farkındalığın en temel adımlarından biridir. Değerli anne babalar, şimdi ise dördüncü işaretimize geldik. Dördüncü işaretimiz duygusal hazırlık, yani özerklik ve başarı arzusudur. Çocuğunuzun artık kirli bezden rahatsız olması sadece bir hijyen meselesi değildir. Bu, onun artık bir bebek olmaktan çıkıp birey olmaya başladığının, temiz ve yetkin olma arzusunun bir işaretidir. Bu, onun büyüyen özerklik ve başarı arzusudur. Değerli ebeveynler, beşinci işaretimiz motor beceri hazırlığı, yani koordinasyondur. Bu dönemde sizler gözlemci olmalısınız. Çocuğunuz kendi kendine eşofmanını ya da şortunu indirmeye ya da çekmeye çalışıyor mu? Çocuğunuz giysilerini kendi kendine giyip çıkarmayı deniyor mu? Bu basit görünen eylem aslında beynin ince ve kaba motor becerileri arasında karmaşık bir koordinasyon kurabildiğini gösterir. Bu, tuvalet sürecini kendi başına yönetebilmesi için gereken fiziksel yetkinliğe ulaştığının bir işaretidir. Değerli ebeveynler, işte bu beş işareti görmemiz gerekiyor. Yani ben çocuğuma tuvalet eğitimi vereceğim demek yerine, ben çocuğumun bu gelişimsel adımı atması için ona eşlik edeceğim demek, tüm süreci bir stresten bir gurur kaynağına dönüştürür. İşte sevgili anne babalar, bu nedenle sizlere Tuvalet İletişimi adını verdiğimiz dört videoluk seri hazırladık. Böylece bu süreci baştan sona birlikte yürüyeceğiz. Size adım adım rehberlik edebileceğiz.
Bu ilk videomuzda felsefeyi ve çocuğunuzun hazırım sinyallerini konuştuk. İkinci videomuzda adım adım pratik yol haritamızı çizeceğiz. Üçüncü videomuzda en sık karşılaşılan sorunları ve çözümlerini masaya yatıracağız. Ve dördüncü videomuzda da gece eğitiminin sırlarını keşfedeceğiz. Sevgili anne babalar, işte bu kadar. Fiziksel, bilişsel, dilsel, duygusal ve motor beceriler. Bu beş işaretten birkaçı belirmeye başladığında çocuğunuz size kelimeler olmadan "Benimle bu yeni yolculuğa çıkmaya hazır mısın?" diye soruyordur. Değerli anne babalar, bu bir yarış değil. Bu, çocuğunuzun kendi bedeniyle kurduğu, hayat boyu sürecek bir dostluğun başlangıcı. Sizin göreviniz bu dostluğa sabırla ve şefkatle tanıklık etmektir. Şimdi sizden duymak istiyoruz. Sizin çocuğunuz bu beş işaretten hangilerini göstermeye başladı? En heyecan verici gözlemlerinizi yorumlarda paylaşarak birbirimize destek olalım. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve daha fazla içeriğe ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her davranışın bir anlamı, her çocuğun ise parlamayı bekleyen bir yıldızı vardır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bilgiyle kalın.